Bir Osmanlı İmparatorluğu vardı. Bir Osmanoğlu ailesi yönetiyordu bu ülkeyi. Geri kalan vatandaşlar da Osmanoğullarına bağlı. O ülkenin topraklarında vatandaşlar da bunların bir seçim hakkı yoktu. Kadınların seçim hakkı yoktu. Kafalarına göre protesto edemezlerdi, isyan olurdu. Yani padişah ve etrafındakiler ne diyorsa kabul etmek zorundalardı. Çünkü padişahın kendi malıydı bu topraklar. Ama sarı bir kurt çıktı, ismi Mustafa Kemal. Dedi ki ben bu Türk milletini tekrar toplayacağım. Bunlar biatçı ve ümmetçi olmuşlar. Bunlara ben millet zihniyetini aşılayacağım dedi ve bir cumhuriyet kurdu. Cumhuriyet denilince senin aklına neler geliyor? Neler geliyor aklınıza Cumhuriyette? Ne gibi kazanımlar elde ettik?
Bir defa artık batmış olan bir imparatorluktan, bütün sömürgeci devletlerin elinden toprağımızı aldık. Eğer Cumhuriyet kurulmamış olsaydı, eğer Osmanlı'da kalmış olsaydı, Vahdettin İngilizlerle birlik yapıp kaçmamış olsaydı bu toprağı satacaktı. O zaman Türk diye bir şey kalmayacaktı. Nasıl Cezayir'de, Fas'ta, Tunus'ta Arapçanın önüne, kendi dillerinin önüne Fransızca geçseydi bizde de öyle olacaktı. Bizde de aynen öyle olacaktı.
İşte Fransızca biliyor efendim, doğru diyorsunuz. O topraklardaki her insanlar
Evet öyle. Oralar sömürge. Oralar sömürge ve sorduklarında orada yaşayanlar haricinde Fransa'da yaşayan Cezayir, Tunus veya Faslıların hiçbiri kendi milliyetini öne koymaz. Fransızım derler. Fransızım derler, evet. Ve bunun hakkında konuşacak çok şey var. Anlayabilen ne kadar çıkar?
milli olduk yani.
Hem milli olduk hem ülke olduk. Yani var olduk, var. En başta var olduk yani. Hangi zamandan başlatmalı? Daha çok eskilere kadar gidilebilir. Ta 1. Ahmet'e kadar gidersiniz. Ne bileyim işte artık kardeş katli olmayacak diyor. Ama daha sonra 4. Murat 3 kardeşini katlediyor. Bir sürü oyunlar oluyor. Sonrasına geldiniz mi? Mehmet Reşat yani Vahdettin'den bir önceki neredeyse İstanbul'u bırakıp kaçıyor. Başkent Eskişehir'e taşınacak. Sürgündeki, sürgün dediğimde Beylerbeyi'ndeki Bursa'ya taşıyacaklar ve onun söylemiyle ben diyor başta olsam, hali olmamış bir sultan olsam diyor, ben burayı bırakmam diyor. Daha sonra Vahdettin'e geçiyor. Vahdettin artık Birinci Dünya Savaşı sona ermiş.
İttihat ve Terakki'nin, Kuvayi veya Kuvayi Milliye'nin gelmesi yerine, girmesi yerine İstanbul'a İngilizlerin tekrar işgal etmesini tercih ediyor ve onlarla anlaşma yapıyor. En büyük korkusu. Yani kendi vatanından, kendi milletinden korkuyor. Her ne kadar deseler de neymiş Mustafa Kemal'i Kurtuluş Savaşı'na Vahdettin soktu filan, onların hepsi yalan, onların hepsi yalan.
Gizli görevli falan gibi anlatıyor.
Evet, bir görevi var. Hani görev tanımı derseniz sözüm ona Samsun ve çevresinde azınlıklara yapılan baskıları engellemek için gidiyor. Bunun için gönderiyor İngiliz, yani İngilizler bunu istiyor ama
Tam tersi için gönderiliyor aslında kağıt üzerinde bakıldığında.
evet, evet, evet ama kendisi önce Samsun'da 10 günlük bir görüşmenin sonrasında Havza'da Topal Osman'la buluşuyor ki Topal Osman zaten o söyledikleri baskıları yapan kişi, bir çepnidir kendisi. Oradan da devam ediyor Amasya'ya ve Amasya aslında bizim Kurtuluş Savaşımızın başlangıcının imzalı bir kaydıdır diyelim. Yani Kurtuluş Savaşı demeyeyim, milli mücadelenin başlangıcının bir kaydıdır, yazılı bir kaydıdır. Ondan sonra devam eder zaten Erzurum, Sivas ve Erzurum Kongresi'nde artık üniformayı çıkarır Mustafa Kemal. Sonra Sivas Kongresi'nde Fransızların baskınına uğrayacağı halde ona katılır. Zaten daha sonra 27 Aralık'ta da Milli Heyet, Heyeti Milliye Ankara'ya girer ve milli mücadele başlar.
Çok güzel anlattınız. Ağzınıza sağlık. Bir soru sormak istiyorum size. Türkiye Cumhuriyeti ve demokrasi birbirine entegre olabildiler mi? Demokrasinin Türkiye Cumhuriyeti'ndeki
Demokrasi şöyle, Mustafa Kemal'in, yani Atatürk'ün, şimdi 1934'e kadar Mustafa Kemal, sonrasında Atatürk ve 1934'te soyadı kanunuyla beraber biz kadınlara da çok hak verildi. Ama önümüze altın tepsiyle sunulduğu için biz bunları özümseyemedik. Halen kocası döver şeyidir, şu şöyledir, bu böyledir. Böyle bir milletiz daha.
ya Cumhuriyet rejimine karşı olan hanımefendiler var bu ülkede.
Var, evet var. Olacak da. Olacak da çünkü savaşım vermediler. Asla bir savaş vermedi onlar. Asla bir mücadele vermediler. Her şey önlerine altın tepsiyle sunuldu. Ne zaman ki özellikle İnönü'den sonra, İnönü'nde de başladı biraz istibdat söyleyeyim. Yani Nazım Hikmet'in mesela en çok savaşın verdiği dönemlerden biri İnönü dönemidir. Ve sonrasında özellikle Adnan Menderes'te de şu günümüze kadar gelindi. Yani şu günümüz tek bir iktidarın şeyi değildir. Hani sonucunda değil.
Sonucunda olmadı bunlar.
Adnan Menderes'le oldu.
Öngörü alabilir miyim bir de önümüzdeki?
Hiç bilmiyorum. Şöyle söyleyeyim. Ben evime 2 yıldır televizyon sokmuyorum, ilgilenmiyorum. Çünkü artık ilgilenilecek bir şey olduğunu pek şey yapmıyorum. Yani ben bıktım. Bu insanlar bir gün gözünü açarsa tek benim gözümün açılmasıyla olacak bir şey değil. O zaman olabilir. Ama ben dediğim gibi 2 yıldır televizyonum yok. Haber izlemiyorum. Çünkü artık hani psikolojik şiddetten de bıktım.
Valla ben kadın olarak varlığım diye düşünüyorum Cumhuriyeti. Kendi seçtiğim insanla kendimin yönetilmesi, monarşiye tam ters bir yönetim. Ama bugün tartışılır tabii şu son geldiğimiz 18 yıl.
Yani 100. yıla girerken bu değerler azaldı mı diyorsunuz?
Tabii ki, tabii ki. Kaybetmemek için çok çaba sarf ediyoruz. Bilmem anlatabildim mi?
Cumhuriyetin kuruluşu, Türkiye Cumhuriyeti'nin varoluşu ve bugünlere kadar gelişidir. Cumhuriyetimiz ilelebet payidar olsun. Cumhuriyetimiz hepimize hayırlı ve uğurlu olsun. Ve Cumhuriyet her ülkenin elde ettiği bir idare sistemi veyahut da bir rejim değil. Cumhuriyet demokrasinin temeli, insanların laikliği ve her türden insanların birlik beraberlik içinde yaşaması demek. Cumhuriyetimizi inşallah daha yüzyıllarca devam ettirelim ve bu hürriyetimizi ve bu hüviyetimizi hiç kaybetmeyelim. Sağ olsun bizi bugünlere getiren ve bu cumhuriyeti kuran ilklerimizin Allah gani gani rahmet eylesin ve var olanların torunları, torunlarının çocuklarına da başsağlığı diliyorum.
Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim efendim sizlere de.
Sağ olun. Sağ olun.
İyi günler.
Teşekkürler.
Halkın kendisini doğrudan yönetmesi geliyor aklıma. Büyük bir üstünlük, büyük bir fazilet.
Ki Cumhuriyet öncesi ve bugüne baktığımızda neler kazandık sizce?
Şimdi ondan önce geçmişi geçmişle, bugünü bugünle ve geleceği de gelecekle değerlendirmek lazım. Zira belki de şu anda demokrasiyi en üstün yönetim biçimi olarak değerlendiriyoruz ama önümüzdeki yıllarda, yüzyılda belki de biz göremeyeceğiz belki ama çok daha halktan yana, çok daha özgürlükçü, çok daha demokrat bir yönetim biçimi oluşturabilir dünya ve o şekilde de yönetilebiliriz biz de.
Ama şu an için herhalde en iyisi demokrasi gözüküyor.
Tabii ki. Zaten Cumhuriyet'in demokrasiyle bütünleşmesiyle her şey ortaya çıkar. Tek başına Cumhuriyet totaliter rejimlerde de var. Libya'da bir cumhuriyetti mesela. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ydi mesela. Ne bileyim İran'da bir cumhuriyet mesela ama demokrasiyle bütünleştirilmedikten sonra cumhuriyetin bir anlamı kalmaz.
Peki demokrasinin ülkemizdeki yansımasına baktığınızda oturdu mu demokrasi, Cumhuriyet?
Oturdu denemez. Cumhuriyet belki ama demokrasi oturdu denemez.
Ama şöyle de düşünmek lazım. Demokrasinin oturtabilmesi için ülkenin genel güvenliğinin çok iyi sağlanması lazım. Burada coğrafyaya dikkatinizi çekmek isterim ben. Zira coğrafya bizde bir ara coğrafya, batıyla doğunun arasında bir coğrafya. Müthiş tehditlere maruz kalıyor. Dolayısıyla da işte güvenlikle özgürlüklerin yok edilmesi arasındaki o ince hassas dengeyi iyi kurmak lazım. Yoksa ya özgürlükten olursunuz ya güvenlikten olursunuz. Bombalar patlar bu defa her tarafta. O zaman da özgürlüğümüz gidebilir.
Çok ince bir çizgi ve balans ayarı var orada anladığım kadarıyla.
Kesinlikle, kesinlikle. Zaten bütün mesele o ince çizgiyi anlayabilmek ve uygulayabilmek. Yoksa ikisinden birine kayabilir. Hani delilikle dahilik arasındaki fark gibi o. Yani tamam <clears throat> dahilik hoş bir şey ama delilik hoş değil. Ama aynı insanda onun yansımalarını görebiliyoruz. İşte aynı şeylerde. Amerika'yı düşünün, 11 Eylül'den sonra nice özgürlüklerin kısıtlandığını görüyoruz. Ne bileyim, uçaklara su dahi almadılar biliyorsunuz. Yani güvenlik her zaman için bazı özgürlüklerden önce gelebilir. Belli dönemlerde ama bir İsveç olsaydık, Norveç olsaydık, ne bileyim bir İsviçre olsaydık hiçbir sıkıntı olmazdı. O zaman ben sadece güvenlikten düzeltiyorum. Sadece özgürlükten bahsedebilirdim.
O saydığınız ülkeler de zaten bizim sadece bir ilimiz kadar nüfusu olan ülkeler.
Fark etmiyor ki o. Zaten mesele o. Amerika'da nasıl uygulayacaksınız o zaman? Amerika bizim 5 katımız. 350 milyon civarında zannediyorum. Biz 80 milyonuz. Nasıl uygulayacaksınız?
Yani bravo.
Hindistan'da nasıl uygulayacaksınız? Çin'de nasıl uygulayacaksınız? Zaten zor.
Sayıların önemi yok. Doğru mu anlıyorum?
Sayıların önemi var elbette. Ama anlayışların önemi daha fazla. Yani aile kalabalıklaştıkça biz özgürlük ailemizin fertlerine daha çok baskı mı yapacağız? Mesela iki çocuk varken daha az özgürlükler mi vereceğiz tek çocuğa göre? O 5 çocuk olursa ne olacak? Gibi düşüneceksiniz yani. Kürreden zerreye kadar değerlendirmek lazım.
Cumhuriyetin bize verdiği değerler, kattığı değerler nedir efendim?
Ne katmadı ki? Özgürlük, kadınlara seçme seçilme özgürlüğü. Daha önce kadınlarımızı biz insan yerine saymıyorduk. Sayıyor muyduk? Ama şu anda gene saymamaya başladık. Her gün bir cinayet, her gün bir kadın cinayeti, her gün bir kadına işkence. Zaten cumhuriyet kalmaz, cumhuriyeti silmeye bakıyorlar. Ki bu gidişle de silinecek gibi görünüyor. Yani insanlardan tepki yok. Sanki hepsi eroin almış.
Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü var. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Bu sözü söylerken neye güvenerek söyledi sizce bu sözü?
Bizim gençliğimize güvendi ama şimdi çıkan FETÖ'cüler, cemaatçiler, bunlar çıktıktan sonra hepsi bitecek. Cemaatçiler götürüyor. Şu anda da hemen de cemaatçiler götürüyor. Neyimiz kaldı elimizde? Müslüman bir devlette yaşıyoruz. Kumar haram. Kaç türlü kumar çıkarttılar. Şu anda şimdiye kadar kazı kazan bir çeşitli, şu anda üç çeşitte çıkarttılar.
10 numara şans topu, sayısal. Bunların hepsi 3'e 4'e katlandı. Kime? Bizim insanımız da kazanmıyor. Kazananlar hep yabancılar. Milli Piyango özelleşti. Kim aldı? %1'i bizim hissemiz, %90'ı İtalyanların hissesi. 99'u pardon. Demirören aldı. Yüzde kaç hissesi var? Niye benim param? Para basıyor bu ya. Telekom. Ben PTT'den emekliyim. Ki bizim zamanımızda PTT ile Telekom beraberdi. Telekom para basıyordu. Özelleştirildi değil mi? Kime özelleştirildi? Şu anda alanlar nerede? Bizim bankalarımızdan parayı çektiler, ödemediler. Adamlar defolup gittiler. Şimdi onlar senin benim vergimden biz onların borcunu ödüyoruz.
Peki Cumhuriyet'in geleceğini nasıl görüyorsunuz? İkinci yüzyılı mesela, ikinci yüzyılı sorsam.
Yüzyılı ancak onu ne diyeyim? Ben Elazığlıyım. Elazığ'da bir deprem oldu. Ocak'taydı. Ocağın sonundaydı. Bir açılış yapıldı. Tek bir ev yapıldı. Elazığ'ın bütün yaralarını sardık diye açılış yapıldı. Elazığ depremzedelerin hepsinin sorunlarını giderdik diye bir açılış yapıldı. Tek bir ev numune olarak. Diğerleri hemen daha dışarıda. Çadırda kalanlar var. Konteynerde kalanlar var. Nasıl göreceksin geleceğini? Gelecek mi var? Hep bana, hep bana, hep keseri kendilerine yontuyorlar. Tayyip Erdoğan'ın oğlu burslu okumadı mı yurt dışında? Öyle söylemedi mi? Zamanında. Söyledi mi, söylemedi mi? Söyledi değil mi? Şimdi neyi var? Yurt dışında burslu okuyan bir insanın şu anda o kadar gemisi nasıl oluyor? Hepsi de İsrail'e çalışıyor. Yani görünüşüne bakın da ben şey değilim yani ya. Ben sol görüşlü de değilim yani. Açık söyleyeyim ben. Ben koyu ülkücüyüm ama rahmetli Türkiye zamanında, şimdi değil. Şu anda Akşenerciyim. Ama bundan hiçbiri de ben rahmetliyi söylemiyorum yani Türkiye'si şunu bunu. Ecevit'in bile tırnağı yetmez ki zamanında biz CHP'nin karşısında olan bir partiydik. Çünkü adam giderken bir kartal taksiyle gitti. Arkasında neyi vardı? Hiçbir şey yoktu. Bunların sarayda yemedikleri yok ya. Yurt dışından trilyonluk ağaçlar getirip dikiyor, meyve ağaçları. Oh ne güzel. Ben de burada zeytin ekmek bulamıyorum ya. Ben emekli adamım, ben ne işim var sokakta burada oturmaya? Adam Almanya'dan bir aylık maaştan geliyor burada. Bir aylık maaştan geliyor burada. Bir ay iki ay tatil yapıyor. Ben bir yıllık maaşıma gidip Almanya'da bir ay tatil yapamıyorum. Var mı yapabilen? Ondan sonra çağ atladık. Nereye? Ayağım sakat benim. Hastaneden gün alamıyorum. Adam bana bir MR'dır ne zıkkımdır. Ta 12. ayın 4'üne gün vermiş. Ondan sonra bir sağlıkla çağ atladık. Nerede hani ya?
Bir çözüm öneriniz var mı abi?
Çözüm neremiz? Ancak bu iktidarın değişmesi lazım.
Değişirse düzelmeye mi başlayacağız?
İlla ki. Çünkü bakın İstanbul'a bakın, Ankara'ya bakın, belediyelerin çalışmalarına bakın.
Bir erken seçim olur mu?
İnşallah. Onu da bu hükümet istemez. Çünkü sonun geldiğini biliyor.
Şu an Cumhuriyeti doğru dürüst yaşayamıyoruz ki. Yaşıyor musun sizce?
Ne gibi sorunlar görüyorsunuz efendim?
Hiç doğru dürüst tören yapılabiliyor mu? Eskisi gibi yapılabiliyor mu? Yapılmıyor. Atatürkçülük var mı? Yok. Gençlerde Atatürkçülüğü öldürüyorlar. Çocuklarda, kitaplardan çıkartılıyor. Daha ne diyelim?
Cumhuriyet Bayramı. Daha bundan daha mutlu bir gün olamaz ya. Değil mi?
Cumhuriyetin değeri biliniyor mu efendim topraklarımızda?
Hayır. Asla.
Neden öyle dediniz?
Bilinmiyor işte. Hükümet, bu ülkedeki hükümet kabul etmiyor. Belki de yarın kutlamaları yapmayacaklar. Öyle anlaşılıyor. Kendi toplantılarına gidiyor mitinglerle ama yarın şey yapmayacak herhalde. Öyle anlaşılıyor. Kıymeti bilinmiyor. Adam öldü. Kıymeti bilinmiyor. El alem biliyor. El alem yabancılar biliyor. Bizimkiler Atatürk düşmanı ya. 16 tane stat'tan Atatürk'ün ismi silindi ya. Çok affedersin. Yani bugün Atatürk'e küfür etsem şurada adamlar beni belki bir yere genel müdür tayin ederler. Böyle bir iktidar var. Yani Atatürk'e hakaret etsem adamlar beni olmadık yerlere getirirler. Görüyorsun öyle olanları. Bir Ali Erbaş biliyorsun Diyanet İşleri Başkanı. Kim hangisi hakaret etmedi ki? Hepsi ediyor. Hepsi de mevkilere geliyorlar.
Benim aklıma geldi, ilk önce özgürlüğümüz geliyor. Bağımsızlığımız geliyor. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bu vatandaşlarımızın kadın hakları geliyor. Çünkü sayma saygı aklım Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığımızı bu yüzden aldı. Bu Atatürk'ü düşman olarak bilenler şu günkü gezdiğimiz ülkede babaları, anneleri kim olduğunu çok iyi düşünsünler. Ve buna göre hareket etsinler. Şu anda Atatürk'ü ayyaş olarak biliyorlar. O ayyaş olduğu zaman Türkiye'yi nereden nereye getirdiğini şu anda farkına varmıyorlar. Daha söyleyecek çok şeyim var ama ben söyleyemiyorum. Yani doluyorum bu yanda. Ben çalıştığım müddetçe Şoförler Federasyonu'nda çalıştım. Her sene 100 bin, 200 bin Atatürk takvimi dağıttım. Şimdi bir tane Atatürk takvimi dairelerde görünmüyor. Anayasa Mahkemesi'ne bile ben tonlarca Atatürk takvimi götürmüş, dağıtmış bir kişiyim. Yani ben bunu şimdi gördüğüm zaman içime kan ağlıyor. Atatürk'e yapılan saygısızlıkları ve bir kanun istiyorum. Atatürk'e yapılan, Cumhurbaşkanımıza nasıl saygısızlık yapılıyor, mahkemeye veriliyorsa bunları Atatürk'e de yapılan saygısızlıkları mahkemeye verilip cezasını bulmasını istiyorum. Her şey için size şu anda teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Saygılar efendim. Sağ olun.
Şu an için pek söyleyeceğimiz bir şey yok ama inşallah daha güzel günler görürüz diyoruz. Umudumuz öyle.
Cumhuriyet deyince zaten Mustafa Kemal Atatürk en başta akla geliyor. Cumhuriyet demek vatan sevgisi demek, vatan demek, Cumhuriyet insan hakları demek. Böyle kısaca.
Cumhuriyet deyince özgürlük, fikrini rahat rahat sunabilmek, her şeyi güzelce yaşamak geliyor. Ama maalesef insanlarımız bu güzelce yaşamayı kabul etmedikleri için bugün, dün, yarınlarda da olacağı gibi Cumhuriyet bayramlarına sahip kimse çıkmıyor. Yani milli bayramlarımıza kimse sahip çıkmıyor. Ha kendim İzmir Cumhuriyet Meydanı'na gidip isterse kar yağsın, isterse fırtına kopsun, şarıl şarıl yağmurlar yağsın, ben o selin içinde bile Cumhuriyetimi kutlayacağım. Ya öncesinde biliyorsunuz tarihte İslam öncesi ve sonrasında cahiliye dönemi vardı. Bizim için de Cumhuriyet'in dediğiniz gibi bir öncesi ve sonrası. Öncesinde cahiliye dönemini yaşıyordu. Yani kula kul biat etme durumları vardı yani. Herkes ölme padişahım, yaşa padişahım, yaşa ama kendileri ölüyordu. Yani tüm varımıza yoğumuzla bir kula çalışıyorduk. Ama şimdi Cumhuriyet sayesinde insanlar hem ülkesi için hem vatanı için hem de kendi değerleri ve kendisinin rahat, huzurlu, şeffaf yaşayabilmesi için Cumhuriyet sayesinde çok güzel değerler içinde yaşıyorlar.
Özgürlük, Cumhuriyet'ten önce köleydik. Osmanlı İmparatorluğu yıkıldıktan sonra Atatürk, Yüce Atatürk'ün sayesinde özgürlüğümüze kavuştuk. Egemenliğimizi kazandık. Hür yaşıyoruz. Onun için çok şey borçluyuz Atatürk'e.
Peki Türkiye'ye baktığınızda Cumhuriyet'in değeri biliniyor mu gerçekten vatandaşlar tarafından? Görüşünüz nedir?
Yani bir avuç insan biliyor tabii ki günümüzde. Ama gerisini için bir şey söyleyemeyeceğim.
Yani bence Cumhuriyet denince akla özgürlükler geliyor. Atatürk'ün bize armağan ettiği en güzel şey diye düşünüyorum. Günümüzde çok değer gördüğünü sanmıyorum. Belli bir kesim tarafından suistimal edildiğini düşünüyorum tamamen. Yani 97. yaşına giriyor. 100. yılını emin olun gençlikle kutlayacağız.
Ne kazandık Cumhuriyet'ten sonra?
Biz Cumhuriyet'ten sonra ne kazandık? Bir kere bir kişinin buyruğu altında yaşamamayı öğrendik. Kadına seçme ve seçilme hakkı verildi, değer verildiğini öğrendik. Demokrasinin gelişini öğrendik. Halkın değerli olduğunu öğrendik, milletin değerli olduğunu öğrendik. Ya birçok şey öğrendik aslında baktığınızda. Yani yaşadığımız toprakların bize ait olduğunu öğrendik.
Cumhuriyet denilince özgürlük geliyor. Fakat şu an özgürlükler biraz kısıtlandı gibi geliyor. Cumhuriyet refah, bolluk, bereket ama maalesef şu an insanların ne bolluk ne bereketle ilgisi kalmadı gibi. İnsanlar evine ekmek götürme telaşında.
Peki bu ülkedeki vatandaşlarımız Cumhuriyet'in değerini ne zaman anlarlar? Yani böyle toplu şekilde %80, %90 anlayabileceğimiz bir zaman gelecek mi?
Aslında herkes Cumhuriyet'in kıymetini çok iyi biliyor ama onu maalesef topluma yayamıyoruz. Tabii bunda da baştakilerin çok önemli bir rolü var. Öyle düşünüyorum.
Atatürk geliyor tabii ki. Bunca yapılan mücadeleler geliyor.
Cumhuriyet öncesi ve sonrasını değerlendirdiğinizde bu topraklarda ne gibi kazanımlar elde ettik?
Ya kazanım bir kere halk içinde bir eşitlik elde ettik diye düşünüyorum. Çok daha rahat bir şekilde hani alfabe sayesinde çok daha rahat bir şekilde iletişim olduğunu yazılı olarak, sözlü olarak daha rahat hani okuma yazma oranı yükselmesini şey yaptık.
Okuma yazma oranının yükselmesiyle diyorsun.
Bir sürü yine üniversiteler açıldı. Eğitim fırsatları arttı.
Bize Cumhuriyeti bağışladığı için Atatürk'e minnettarım.
Cumhuriyetin kıymeti biliniyor mu efendim ülkemizde? Görüşleriniz nedir?
İnşallah oğlum biliniyordur. İnşallah, çünkü aslını saklayan haram, biz Türk vatandaşıyız. Cumhuriyetimizi korumamız lazım.
Valla Cumhuriyet dediğimiz zaman özgürlük. Normalde insan kendi kendini yönetmesi ama ben buna da şu durumda pek katılmıyorum. Çünkü oylar şey olmuyor yani, yeteri kadar yansımıyor. Hani Cumhuriyet güzel bir şey tabii, özgürlük. Hani atamıza borçluyuz. Hani ölen bütün şehitlerimize, komutanlarımıza hepsine Allah'tan rahmet dilerim. Bize çok güzel bir ülke verdiler. Biz acaba yeteri kadar bu ülkeye hizmet edebildik mi? Bir de o var. Ama inşallah bu ülke daha iyiye gider. Özgürlükler genişler. Bir ülkede adaletin olması, adalet olduktan sonra bu ülke kolay kolay yıkılmaz. Cumhuriyet de inşallah ilelebet payidar kalacak atamızın dediği gibi. Yani Cumhuriyet'te herkes huzurlu, kimse kimsenin hakkını gasp etmedikten sonra çok güzel bir sistem yani.